Kendini yorgun, mutsuz, odaklanamaz ve sürekli motivasyonsuz hissetmekten sıkılmadın mı? Ara ara bu sıkkınlık öyle bir noktaya geliyor ki böyle yaşamaktan bunalıyor ve hayatında bir değişim başlatmak istiyorsun. Fakat bunun için gereken enerjiyi bulamıyorsun. Bu hayat senaryosunu tersine çevirmek mümkün mü? Elbette mümkün. İhtiyacın olan şey dopamin. Dopamin seviyelerin düşükse hayatındaki her şey zorlaşır, renksizleşir ve anlamsızlaşır. Bu video ile dopamin seviyelerini artırarak enerjik, odaklanmış, üretken, mutlu ve heyecan dolu bir hayata geçiş yapabileceksin. Dopamin, vücudumuzda birçok işlevi olan önemli kimyasal bir habercidir. Dopamin, ödül, motivasyon, hafıza, dikkat, odaklanma ve vücut hareketlerini düzenleyen bir rol oynar. Dopamin büyük miktarlarda salındığında belirli bir davranışı tekrarlamak için motive eden bir zevk ve ödül duygusu yaratır. Yani yüksek dopamin salındığında seni motive eder, zevk verir ve bu ödülü deneyimleyebilmen için tekrar tekrar belirli bir aktiviteye geri dönmen için sana ilham verir. Kısacası dopamin heyecanlı, renkli ve verimli bir hayatın anahtarıdır. Dolayısıyla dopamin seviyen ne kadar düşükse hayatın o kadar renksiz, verimsiz ve tatsız bir hal alır. Dopamin seviyeleri sinir sistemi içinde normal seyirde düzenlenir. Ama bizim istediğimiz daha yüksek dopamin seviyeleri olduğu için dopamin seviyeni doğal olarak artırabileceğin bazı yollar var. Anlatacaklarımı hazırlarken bilimsel araştırmalardan faydalandım. Eğer tatsız, renksiz, verimsiz, seni heyecanlandırmayan bir hayat değil de renkli, verimli, heyecanlı ve iyi bir yaşam istiyorsan birazdan anlatacağım şeyler hayatının tam şu anki noktasında bir milat olacak. Dopamin seviyelerini artırmanın 9 doğal yolunu açıkladığım bu videoyu sonuna kadar izleyip uyguladığında bugünden sonra hayatın bir daha eskisi gibi olmayacak. 1. Bol protein tüket. Dopamin üretiminde tirozin adı verilen amino asit kritik öneme sahip. Tirozin, hindi, tavuk, sığır eti, yumurta, süt ürünleri, yulaf, soya ve baklagiller gibi protein açısından zengin gıdalarda doğal olarak bulunur. Dopamin eksikliği yaşamamak için protein yönünden zengin bir diyet benimsemeye çalış. 2. Daha az doymuş yağ tüket. Eğer dopamin seviyeni doğal yollardan artırmak istiyorsan, doymuş yağ tüketimini sınırlandırman gerekir. Çünkü hayvansal yağlar, tereyağı, tam yağlı süt ürünleri, palmiye yağı, Hindistan cevizi gibi doymuş yağları tüketmen dopamin sinyallerini bozar ve dopaminin görevini yerine getirmesini engeller. Yağ seçimini doymamış yağlardan yana kullanmalısın. Doymamış yağlara örnek olarak fındık, fıstık, avokado, kanola yağı, zeytinyağı, susam yağı, ayçiçeği yağı, omega 3 ve omega 6 yağlarını sayabilirim. Dopamin eksikliği yaşamamak için doymuş yağ tüketimini azaltmalı ve tercihini doymamış yağlardan yana kullanmalısın.
3. Probiyotik tüket. Bilim insanları bağırsak ve beynin yakından bağlantılı olduğunu keşfettiler. Ve sen de duymuşsundur, bağırsak bazen ikinci beyin olarak adlandırılır. Çünkü bağırsak, dopamin de dahil olmak üzere birçok nörotransmitter, sinyal molekülü üreten çok sayıda sinir hücresi içerir. Bağırsaklarınızda yaşayan belirli bakteri türlerinin duygu durumunu, yani ruh halini ve davranışı etkileyebilecek dopamin üretebileceği artık açık. Bu sebeple probiyotik tüketimi çok önemli. Probiyotik besinlere örnek vereyim. Yoğurt, kefir, lahana turşusu, salatalık turşusu, yayık ayranı, keçi sütü, şalgam, bebek mamaları, cheddar, mozzarella gibi bazı peynir çeşitleri. Aynı zamanda yine doktor önerisiyle eczanelerde satılan probiyotik takviyeler kullanabilirsin. 4. Sık sık egzersiz yap. Egzersiz yapmak ruh halini iyileştirir. Egzersizi düzenli olarak yaptığında dopamin seviyen artar. Seni harekete geçirecek, motive edecek ve ilham verecek hormonları artırmak için egzersiz yapmalısın. Egzersiz yaptıkça daha da fazla dopamin salınır ve bu da egzersizi doğal olarak yapmayı istemenle sonuçlanır. 10 dakikalık aerobik aktiviteden sonra ruh halinde iyi değişimler görülür. 20. dakikadan sonra ise değişimler daha yüksek olur. Örnek aerobik egzersizler: tempolu yürüyüş, koşu, bisiklet sürme, ip atlama, merdiven çıkma, yüzme, kayak, dans etme. 5. Yeterince uyu. Uyku düzeni dopamin düzeyi üzerinde oldukça etkilidir. Normal şartlarda sabah uyanma saati geldiğinde dopamin düzeyi yüksektir. Gece uyku vakti geldiğinde de dopamin seviyesinin düşük olduğu görülür. Bu doğal bir ritimdir. Uyku düzeninin bozulması ise bu doğal ritmi bozuyor. Dolayısıyla dopamin eksikliği oluşur ve buna bağlı olarak pek çok fiziksel ve zihinsel sıkıntı yaşanır. Bu yüzden gece boyunca uyanık kalmaya zorlama kendini. Çünkü bu ertesi sabaha kadar dopamin sinyallerini önemli ölçüde zayıflatır. Dopamin sinyallerini bozman konsantrasyon bozukluğu ve odaklanma sorunları yaşamana neden olur. Bunun sonucunda yaptığın eylemlerden verim alamazsın. Düzenli ve kaliteli bir uyku ise dopamin seviyeni dengede tutar. Bunun için uyku hijyenine önem ver. Bu hijyeni sağlamak için her gün aynı saatte yatıp ve aynı saatte uyanabilirsin. Yatak odandaki gürültüleri azaltabilirsin. Akşamları kafein tüketmemeyi tercih edebilirsin. 6. Müzik dinle. Müzik dinlemek dopamin salınımını uyarmanın en eğlenceli ve en güzel yoludur. Burada şuna dikkat etmelisin. Dopamin salınımını teşvik eden müzikler enstrümantal müziklerdir. Yani sözsüz müziklerdir. Bu yüzden sözlü şarkılar yerine enstrümantal tarzda müzik tercih etmen hem dopamini artıracak hem de dikkatinin dağılmasını önleyecektir.
7. Meditasyon yap. Meditasyon yapmak uzun vadede dopamin düzeylerini arttırıyor. Meditasyon zihnini temizlemene, içine odaklanmana, aklındaki endişelerden arınmana, düşüncelerini anlamana ve düşüncelerini düzene sokmana yardımcı olur. Düzenli meditasyon zihinsel ve fiziksel sağlığının iyileşmesine yardımcı olur. Elinden geldiği kadar uzun süreli ve düzenli meditasyon yapmaya çalış. 8. Yeterli güneş ışığı al. Güneş ışığı D vitamini yönünden çok faydalıdır. Yeterli güneş ışığı almamak dopamin seviyesinde düşüşe neden olur ve ruh halini kötüleştirir. Güneş ışığına çıkarken güvenlik kurallarına uymak koşuluyla güneş ışığından faydalanmak ise dopamin seviyelerini artırır ve ruh halini iyileştirir. 9. Takviyeleri kontrol et. Vücut dopamin oluşturmak için demir, niasin, folat, B6 vitamini gibi çeşitli vitamin ve minerallere ihtiyaç duyar. Bunlardan eksik varsa vücut dopamin üretmende sorun yaşar. Kan muayenesi olup bu besinlerden hangisinin eksik olduğunu belirleyebilirsin ve bunları takviye etmek için doktorundan öneriler alabilirsin. Bu takviyelere örnek olarak D vitamini, kekik özü ve yeşil çayı sayabilirim. Sonuç olarak dopamin dediğimiz hormon ruh halini, motivasyonunu, odaklanmanı, duygularını, düşüncelerini, konsantrasyonunu, davranışlarını ve eylemlerini etkilemekte. Dopamin vücut tarafından düzenlenir. Ama eğer daha yüksek düzeyde dopamin istiyorsan bunu saydığım doğal yollarla artırabilirsin. Bunları yaşam tarzın haline getirdiğinde hayatında büyük değişimlerin kapılarını aralamış olacaksın. Yeterli protein, vitamin, mineral ve probiyotik içeren bir diyet ve daha az doymuş yağ tüketmek vücudunun ihtiyaç duyduğu dopamini üretmesine yardımcı olur. Kaliteli ve düzenli bir uyku düzeni, düzenli egzersiz planı, müzik dinlemek, iyi ve sağlıklı bir diyet, meditasyon yapmak, güneşte kontrollü şekilde vakit geçirmek dopamin seviyelerini artırır. Tüm bunlar iyi alışkanlıklarını sürdürmene, beyninin iyi çalışmasına ve verimli bir hayat sürdürmene yardımcı olur. Videoyu gerçekten faydalı bulduysan beğen ve düşüncelerini yoruma yaz. Daha fazla video yapmam için Düşünen İnsanx kanalına abone ol ve bildirim zilini aktif et. En önemlisi de videonun faydasının dokunacağını düşündüğün sevdiklerinle paylaş.